Rahim ağzı kanserinin tedavisi sonrası veya ışın tedavisiyle tedavi edildiyse hasta, örneğin ileri evre ise, evre 2B, evre 3 ise ve ışın tedavisi artı, bunlara sadece ışın tedavisi de yapılmıyor, kemoterapi verilmek zorunda. Bu hastalara bu tedaviyle gerçekten çok yüz güldürücü sonuçlar elde ederiz. Yani hastalarda tamamıyla kür sağlayabiliriz önemli bir kısmında. Sorun sonradan kanser tekrar eder mi? Genelde sonradan kanser nüks etme tarzında değil ama özellikle 5 yıl boyunca nüksetmiyorsa sorun yok olarak biz değerlendiririz. Yani hasta kür olmuş kabul ederiz. Esasında soru budur. Ondan sonra kanser görebilir miyiz? Ondan sonra bir kanser gelişebilir mi? Evet, gelişebilir. Peki ne kanseri gelişebilir? Primer vagina kanseri gelişebilir. Şimdi vagina kanserlerinin çok çok önemli bir kısmı esasında metastatiktir. Yani başka bir yerdeki kanserin vaginaya atlaması şeklindedir. Bunun tipik örneği rahim ağzı kanseridir. Rahim ağzı kanseri mesela evre atladıkça vaginaya doğru sirayet eder. Vaginanın 1/3 üst kısmı, 2/3 alt kısmı vesaire gibi buralara doğru sirayet eder. Ancak bu hastalar kemoradyoterapi ile beraber çok iyi bir şekilde tedavi edilebilir. Ancak 5 yıl boyunca hiç nüksetmemiş bir rahim ağzı kanserinde daha sonrasında radyoterapiden sonra 5 yıl sonra hiç tümör çıkmadığı halde tekrar simirlere biz devam ederiz çünkü bu hastalarda. O nedenle rahim ağzı kanseri nedeniyle ameliyat da olsa, ışın tedavisi de olsa, hangi yöntemle tedavi edilmiş olursa olsun uzun süreli bir izlem gerekir. Tekrar biz anormal hücre gelmeye başlar ve değerlendirdiğinizde bu bölgede ne yazık ki vagina kanserini görürsünüz. Dediğim gibi bunlar sıklıkla metastatiktir ama primer vagina kanserine sebep olur. Neden? Radyoterapinin ne yazık ki yan etkisidir. Radyoterapi rahim ağzı kanserinden kurtarır hastayı ama belli bir grup hastada ne yazık ki sonrasında primer vagina kanseri radyoterapinin yan etkisi olarak gelişebilir. Şöyle tersten bir rakam vereyim, bu yanlış anlaşılmasın. Tüm primer vagina kanserlerinin %30'u daha önce bir şekilde tedavi olmuş, ışın almış rahim ağzı kanseridir. Yani rahim ağzı kanserleri ışın tedavisinin %30'u olur değil. Tüm primer vagina kanserlerinin, yani vagina kanseri olmuş hastaların %30'u daha önce ışın tedavisi almış olan hastalardır. Bu bağlamda tedavi ve yani jinekolog onkoloğun son derece dikkatli olması ve izlemi asla hastayı da uyararak bırakmaması gerekir.